Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Goat Simulator'ın yeni simüle yeni simülatör değil de yeni sürümünü oynayacağız. Ben çok kötü söyledim bunu. Başlıyoruz. Vallahi kişinin dilinden başlayarak, yani hiç oynamadım. Ben de küçüklüğümden beri paralı olduğu için isteyemiyordum. Ben de e, param yok da, param olmadan değil de param değil de param yüzünden değil de e, alamıyordum. Şimdi ben de ben de böyle işte işte. Neyse neyse. Ben de Android Oyun Club'dan indirmeye karar verdim arkadaşlar. Çok eğlenceli bu oyun. Ben yani böyle tabletimi aldığımdan beri bu oyunu istiyordum arkadaşlar. Şimdi biraz oynayalım. Git lan. Nasıl oyun bayağı kasıyor ya. Oyun kasmasının nedeni sen misin? Sen sen malsın. Mal. Vuramıyorum. Vur. Adama bak. Evet arkadaşlar. Ee, sesini biraz açtım. Adam ayağa kalktı. Ben de gidiyorum. Oyun fena güzel. Aha, yalama efekti koymuşlar. Super Mario. Galiba benziyor. Koş. Yeee, araba bende. Araba kullanıyorum. Çok yavaş. Gidiyorum. Keşke ikili zıplama da olsaydı. Oha. <clears throat> Yok devenin nalı. Arkadaşlar uzun bir süre video çekemedim çünkü tatile gitmiştik. O para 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 para. Para severim. Yala para. Şimdi para da mı patlayacak Allah aşkına ya? Namer adam, ben geliyorum. Oha. Valla araba kazası geçirmeyi görev yapmışlar ya. Oha.
Dur dur tekrar yapacağım. Hiç şöyle oldu. Duvar atlayışı. Oha! Duvar atlayışı değil, duvar yürüyüşü. Ne oluyor ya? Duvar atlayışı yapmak istemiyorum. Keçileri çok seviyorum. Aa! Uçtum valla. Dur dur. Oha. Atlama yeri var. Keşke havuzda koysalar şuraya ya. Oha. Bu ilk bölüm arkadaşlar. İsterseniz serisini çekerim. İstersen biraz git keçi. Kafam oynadı. Koş bakayım. Keçi. Oha, içine girdim. Tamam. Tamam şimdi. Ah, ödül. Yalayacağım da onu diyecekken. Hangisi daha güzel, bu mu bu mu? Bunu da öldürsün. Allah! Kayıyoruz. Zıpla. Oha. Jump on the trampoline. Trampoline. Jump on the meme. <laughs> Ne biçim şey? Jump on the yatak. Valla çok güzel İngilizceniz var. Şarkı da şekil. Kalk. Koş bakayım keçi. Trambolin. Jump on trampolin. Jump on, jump on, jump on. Hadi yürüsene. Gerizekalı. Aha, insan mıyız lan biz? Keçiyiz biz. Keçi oturuşu. Keçi oturucu. Keçiler her zaman bebedir. <clears throat> Arkadaşlar her zaman hastayımdır ama bu sefer hasta değilim. Sadece öksürüyorum. Hop. Zıpla. Tamam. Zıpla. Zıplasana lan gerizekalı. Burada takılı kaldık. Şuraya çıkmak istiyorum. Şaka bak gibi. Şaka a a ya mama pipi pipi pipi. Artık çıkabilir miyim? Yürü biraz keçi.
Yallah git beni. Oha abi ben gidiyorum, bana ne? Veya ben tırmanayım oraya bir. Tırmanacağım lan oraya. Popoya bak. Salla salla popoyu kalçayı kalçayı. Evet arkadaşlar çıktım. Ve bunu yalayacağım. Onunla beraber atlayacağım. Hadi gidelim silindir. Hende. Tamam gidelim. Hadi zıpla. Mal keçi. <laughs> Abi ne yapıyorum ben ya? Şurada ne güzel merdiven var. İnsan gibi çıkalım. E yeter lan. Hı. Mal keçi zamanı. Tipe bak. Biz tipsiziz. Hadi kalk. Mal keçi. Mal keçi. Mal keçi. Mal keçi. Mal keçi. Kafamız döndü ya. Biz mal bir keçiyiz. Hande. Mal keçiler her zaman birleşir. Ve eve geldik. Ne güzel yürüyoruz. Çok gerçekçi yapmışlar. Benim FETÖ'ye benziyor. Benim keçinin adı FETÖ'de. Aa, adam. Bizim köyde bir keçi var. Çok siyah olduğu için ve bizden çok kaçtığı için adını FETÖ koyduk. Hı. Şu an panda yatak. Memeli yatak. Yanlış anlamayın ama e, ne yapalım, ikide bir çıkıp duruyordu. Biz de adını öyle koyduk. Yanlış anlamayın. Ben de şunu alayım da. Hayır. Kal. Öbürkü bölümde gideceğiz oraya. Ben ona vurmak istemiştim. Vur. Kal. Vuramıyormuşuz. Ben sana vururum o zaman. Sana vururum. Gel buraya. Hmm. Hayvan. Ne yapıyorsunuz burada? Oy benim için mi? Benim için. Benim için. Benim içinmiş. Benim için. Her şey hem de. Aa! Tut arabayı. Yarın buraya gidiyoruz.
Yeni sürüm iğrenç. Aa! Aa, Helvit. Kereviz. Neyse arkadaşlar. Öbürkü bölümde yeni bölgeye geçiş yapacağız. Başka böyle oyun videosu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.